Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, Kur'an mealinden devam ediyoruz. Ali İmran suresinde kaldık. yetmiş birinci ayetteyiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ehlel kitap, ey kitap ehli. Lime, niçin telbisune, karıştırıyorsunuz? El hakka, hakkı, bil batıli, batıla. Ve tektumune, ve gizliyorsunuz. El hakka, hakkı, ve entum ta'lemun, bile bile gizliyorsunuz. Ey kitap ehli, niçin hakkı batıla karıştırıyor ve bile bile gerçeği gizliyorsunuz? Ve kâlet, dedi, taifetun, bir grup, min ehli kitap, kitap ehlinden. Aminu, iman edin, billezî unzile, indirilene, alellezîne amenu, iman edenlere, ve cehennehâri, günün başında, vekfuru, inkar edin, ahirahu, günün sonunda, leallehum, umulur ki onlar, yerciun, dönerler. Kitap ehlinden bir grup müminlere indirilene günün başlangıcında inanın, sonunda da inkar edin. Belki onlar da dönerler dedi. Ve la tu'minu, ve inanmayın, illa, ancak, limen tebi'a, uyandan, dinekum, dininize. Kul, de ki, innel huda, şüphesiz gerçek hidayet, hudallah, Allah'ın hidayetidir. En yu'te, verilmesi, ahadun, birisine, misle, benzeri, ma utitum, size verilenin, ev veya yuhaccukum, aleyhinize delil getirmelerine, inde rabbikum, Rabbiniz katından. Kul, de ki, inne, şüphesiz, el fadle, lütuf, biyedillah, Allah'ın elindedir. Yu'tihi, onu verir, men yeşâ, dilediğine. Vallahu, Allah, vasiun, lütfu boldur, alim, çok iyi bilendir. Ve kendi dininize uyanlardan başkasına inanmayın dediler. De ki şüphesiz doğru yol Allah'ın yoludur. Onlar kendi aralarında size verilenin benzerinin hiçbir kimseye verilmiş olduğuna yahut Rabbinizin huzurunda sizin aleyhinize deliller getireceklerine de inanmayın dediler. De ki lütuf Allah'ın elindedir. Onu dilediğine verir. Allah'ın rahmeti bol olan her şey hakkıyla bilendir. Yahtessu, tahsis eder, bir rahmetihi, rahmetini, men yeşâ, dilediğine. Vallahu, Allah, zul fazlil azim, büyük lütuf sahibidir. Ve min ehli kitabı, kitap ehlinden vardır. Min men, öylesi, in te'menhu, ona emanet bıraksan, bi kıntarin, yüklerle, yuettihi, geri öder, ileyk, sana. Ve minhum, onlardan vardır, men, öylesi, in te'menhu, ona emanet bıraksan, bir dinarin, bir, din, bir mal, bir dinar bıraksan, la yueddihi, onu geri vermez, ileyke, sana, illa ma dumte aleyhi kaima, ısrarla üzerinde durup istemedikçe.
Zâlike bu bi ennehum onların kalu demeleridir. Leyse yoktur aleyne üzerimize fil ümmiyine ümmilere karşı sebil bir yol bir vebal yoktur. Ve yekulune söylerler alallahi Allah'a karşı el kezibe yalan ve hum ya'lemun bildikleri halde. Kitap ehlinden öylesi vardır ki ona yüklerle mal emanet etsen onu sana eksiksiz iade eder. Fakat öylesi de vardır ki ona bir dinar emanet etsen tepesine dikilip durmadıkça onu sana iade etmez. Bu da onların ümmilere karşı yaptıklarımızdan bize vebal yoktur demelerinden dolayıdır ve onlar bile bile Allah'a karşı yalan söylerler. Bela hayır men kim evfe yerine getir bi ahdi sözünü vetteka korkarsa fe innallah şüphesiz Allah yuhibbu sever el müttakin korunanları. İnnellezine işterune şüphesiz satanlar var ya bi ahdillah Allah'a verdikleri sözü ve eymanihim yeminlerini temenen bir paraya kalilen az. Ulaike işte onlar la halaka hiçbir payları yoktur lehum onların fil ahireti ahirette ve la yukellimuhumullah Allah onlarla konuşmayacak ve la yanzuru bakmayacak ileyhim onlara yevmel kıyameti kıyamet günü ve la yüzekkihim onları temize çıkarmayacak ve lehum azabun elim onları can yakıcı bir azap vardır. Allah'a verdikleri sözü ve yeminlerini az bir paraya satanlar var ya işte onların ahirette bir payı yoktur. Allah kıyamet günü onlarla hiç konuşmayacak, onlara bakmayacak ve onları temizlemeyecektir. Onlar için acı bir azap vardır. Ve inne minhum bir de onlardan vardır. Leferikan bir grup yelvune eğip bükerler elsinetehum dillerini bir kitabı kitaptan litahsebuhu onu sanasınız diye. Minel kitabı kitaptan ve ma huve oysa o değildir minel kitap kitaptan. Ve yekulune derler huve o min indillah Allah katındadır. Ve ma huve o oysa değildir min indillah Allah katında değildir. Ve yekulune söylerler alallahi Allah'a karşı el kezibe yalan ve hum ya'lemun bile bile. Ma kâne yetkisi yoktur li beşerin hiçbir beşerin eyyutiyehullah Allah'ın kendisine verdiği el kitabe kitap vel hükme hüküm ve nübüvvete peygamberlik thümme sonra yekule deme linnâs insanlara kûnû olun ibadelli bana kullar olun min dunillah Allah'a değil velakin fakat kûnû olun deme etkisi Rabbaniyine Rabbe halis kullar bima kuntum gereğince tuallimune öğrettiğiniz el kitabe kitap ve bima kuntum tedrusun ve okuduğunuz. İnsanlardan hiçbir kimse Allah kendisine kitap, hüküm ve peygamberlik verdikten sonra kalkıp insanlara Allah'ı bırakıp bana kul olun demesi yakışmaz. Fakat onun öğrettiğiniz ve okuduğumuz kitap gereğince Rabbe halis kullar olun demesi uygundur.
Ve la ye'murkum ve size emretmezler en tettehidû edinmenizi el melaiketi melekleri ve nebiyine peygamberleri erbaben Rablar. Ya ye'murukum size emredebilir mi bil kufri inkarı ba'de sonra iz entum müslimun siz Müslüman olduktan sonra. Ve iz vaktiyle ehadallah Allah almış mithaqan nebiyine peygamberlerden kesin söz almış. Lema her ne ateytukum size verdimse min kitabın kitap ve hikmetin hikmetten thümme sonra ca'akum size geldiğinde rasulun bir peygamber musaddikun tasdik eden lima ma'akum beraberinizdekini letu'minunne iman edeceksiniz bihi ona ve letensurunne ve ona yardımcı olacaksınız. Kale dedi e ekrartum kabul ettiniz mi ve akaztum aldınız mı ala zalikum bu konuda ısri ağır yükümü. Kalu dediler ekrarna kabul ettik. Kale dedi feşhedü şahit olun ve ene ben de ma'akum sizinle birlikte mine şahit şahitlerdenim. Femen artık kim tevella dönerse ba'de sonra zalike bundan fe ulaike işte onlar humul fasiun onlar yoldan çıkmışların ta kendileridir. Efe gayra başkasını mı dinillah Allah'ın dininden yebgûne arıyorlar. Ve lehu ona esleme teslim olmuştur. Men kim varsa fis semavati göklerde vel ardı yerde tav'an ister ve kerhen istemez ve ileyhi yalnız ona yurcaun döndürüleceklerdir. Onlar Allah'ın dininden başkasını mı arıyorlar? Halbuki göklerde ve yerde ne varsa hepsi ister istemez ona boyun eğmiştir ve ona döndürülüp götürülecektir.